İyi günler, görüşmek üzere. İnşallah. İnşallah. Al.
Berke, sizinkiler kazanmış yine.
Heh. Geliyoruz oğlum, geliyoruz.
İyi, gelin hadi bakalım.
Denizlispor'um şampiyonluğa geliyor. Şampiyonluğa koşuyor. Birincilik bekle bizi.
Yani Berke ile ikinizi mutlaka bekliyorum, tamam mı?
Gelmez olur muyuz canım ya? Senin doğum gününü kaçırır mıyız biz?
Meto, bu hafta sonu mutlaka Samsun deplasmanına gitmem lazım. Bu çok önemli bir maç.
Saçmalama Berke. Buradan Samsun'a maça mı gideceksin?
Tabii kardeşim gideceğim ya. Bütün Denizli Samsun deplasmanında olacak. Tabii ben de orada olacağım.
O zaman bu hafta sonu plan yapmak yok. Hep beraber senin doğum günündeyiz.
Aynen öyle.
Tekrar merhabalar. Buyurun. Rica ederim.
Berke. Bu hafta sonu Damla'nın doğum gününe gidiyoruz.
Bu hafta sonu mu?
Evet.
Gelmezsen darılırım valla.
Bu hafta sonu.
Bu pazar nasıl olsa kimsenin işi yoktur diye pazar günü yapalım dedim.
Çok iyi yapmışsın Damla ya.
Hayatım. Sen bir pazar izinlisin değil mi?
İzinliyim hayatım.
Çok güzel bir pazar bizi bekliyor.
Süper.
Evet.
Görüşürüz hayatım.
Meto bittim ben oğlum, bittim ya. Bu hafta sonu pazar günü hem Denizlispor'un maçı var hem de Damla'nın doğum günü var. Ne yapacağım oğlum ben?
Konuş Duygu'yla. Maça gideceğim de.
Ya oğlum kız diyor ki tek izin günümüz diyor. Beraber olalım diyor.
Duygu'yu da al götür.
Meto, Damla'nın doğum günü var diyorum sana ya.
Damla'yı da götür.
Damla'nın arkadaşları da var oğlum.
Onlar da gelsin. Hatta onlar gelirse ben de gelirim. Yani tabii eğer kızlar gelirse.
Ya Meto sen o gün izinli misin? Bırak Allah aşkına ya.
Değilim.